Maçı burada canlı yayın Babaeski Belediyesi veriyor. Burada da seyrediyor Babaeskililer canlı yayını. Biz de düğüne geldik Babaeski'ye. Giderken şöyle maçı da çekelim. Bugün köyde eğlendik. Düğüne geldik. Düğünde de eğlendik. Burada da maç. Türkiye'nin maçı yayınlanıyor. Babaeski'de herkes burada seyrediyor. Festival alanında. Biz de eve gidiyoruz. Evet, ne güzel oturmuşlar. Hem şimdi esiyor üfür üfür burası, hem maçı izliyorlar. Ben Lüleburgaz'da canlı yayın yapıyordum. Burası Babaeski. Burada da Babaeski Belediyesi canlı yayın yapıyor maç. Ah, kapalı mı kapı? Diyecektim kapalıysa nasıl döneceğiz burada? Açıkmış. Evet, burada kapatalım canlı yayını. Arabaya binelim. Evet, söyle. Ne oldu?